Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle e, Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda Kerem var.
Merhaba. Hadi.
İşte bu Kerem.
Vurma lan.
Ke- İşte
Burada beylikler halinde yaşarız bak.
neyler halinde?
Beylikler.
Beylikler.
Evet.
Ha. O kadar büyüyebilecek mi?
Büyürüz.
Vay. Neyse işte ilk serimiz bu.
Evet. Aslında önceki kanallarda vardı seriler.
Önceki şeyleri karıştırmasın. Onları boş ver.
Onları boş ver, evet. Geç onları. Hiç güzel kanallar değildi onlar.
Evet. Yok öyle bir şey. Kanal manal yok ya.
Kanal yok. <laughs> No kanal. <laughs> Ben buraya crafting table yaptım.
E, tamam. E, ben de koyun kesiyorum. altı tane olunca.
Tamam, sen koyun kes. Ben bir kazma yapıp ka he, kazma yapıp taş kazayım.
Tamam.
Ok.
Evet. Ee, hayatım bunları kesmekle geçti.
Aynen. O, onları hem aramak hem de kesmekle geçti bizim hayatımız.
Domuz kesiyorum şimdi. Hem de çiçekli. Tamam arkadaşlar, geri döndük. Evet. Kerem.
Al kılıç.
Eyvallah. Bana şimdi et lazım.
Ben odunculuğa devam edeyim.
Yemek.
Hayatımda istesem o kadar koyun bulamam.
Hayatında istesen o kadar koyun bulamazsın. Derken.
Ya oğlum işte bulamayız normalde.
Ana ben oyunun sesini açmadım.
Ya oğlum ne gerek var ya.
Oğlum ses olması lazım oyunda. Müziği kapat.
Sessiz olmaz.
Hayır. Sesi olacak. E, o ses oyunun önemli bir parçası. Çünkü Minecraft.
Kanki ak yağ
O inek. İnek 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 inek.
Şş.
Ne?
Akasya ağacı istiyor musun? Onunla yapak mı evi? Turuncu turuncu.
Ben başarı alamıyorum.
Çünkü eziksin.
Dur dur. Yapacağım dur. Odun bulmak. Tamam. Şunu yapmak.
Kodlarla yapma deme lan.
Ee, saldırı zamanı şunu alalım. Bir daha. Olmadı la. Dur bir daha.
Oğlum onu yapman lazım, yapman.
Tamam yapacağım dur.
Eh, gene mesaj attı bu arada Burak.
Ben açım lan. Artık
Ya oğlum atma mesaj ya. Tamam. Oha ne yazdı be? Ne yazdı be? <clears throat> Kerem yazsana şuna. Ya cevap yazamıyorum.
yazdım oğlum ya. Yazdım oğlum, yazdım.
Yazdın mı? Tamam.
Ne?
Ne kızıyor? Neden yani? Ben avcıyı aldım mı? Saldırı zaman. Avcı. Deri atıp almak lazım. Evet. Bayağı şey var ya. İnek. İnek katledicisiyim şu an.
İnekçil.
İnek killer. İnek kill değil. İngilizce özür dilerim.
İngilizce pert. Benim sayemde Türkiye gelişmiyor.
Senin sayende evet. Türkçeyi bile doğru düzgün konuşamıyorum. Sayende değil, yüzünden.
La oğlum niye hiç yemek yok lan?
Nasıl yemek yok ya? yirmi altı tane etim var benim, inek etim. Ben
Burak diyor ki ben de alın.
beni de al. <laughs>
<laughs>
Eee, nasıl yapak onu?
Ya oğlum sonraki videoya.
Ha, öyle de. Aynen. Şunu alayım. Şunu şöyle. Bir tane çalışma masası.
Hadi ben on iki tane odunla ev yapacağım.
Bana taş at biraz. <clears throat>
Taş yok.
Nasıl yok ya? O zaman tahta kazma at. Neredesin?
Taş kazma var.
Taş kazma.
<laughs>
Taş yok ama taş kazma var.
Oğlum kırdığım taşlarla kazmıştım. Yapmış.
Çöle gel.
Dur. Birazcık sana taş kazayım.
Çöle gel.
on iki tane yeter mi?
Çöle gel.
Geliyor mu? Açım, koşamıyorum.
Ben de koşamıyorum. Oğlum harda mı aldık la biz bunu? Çok çabuk acıkıyoruz.
Bilmiyorum.
Hı, gel.
Easy alıyorum.
Alma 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 alma.
Tamam, almıyorum. Almıyorum, tamam tamam, korkma. <laughs> Al.
Ha, tamam. Şimdi.
Ben ne yapsam, toprakla item yapılsa keşke.
Dört item var.
<laughs> Öyle bir mod mu yapsak lan senle?
Ha tabi. Kerem kendisini mod yapımcısı zannetti bir an.
<laughs> Dört item var. Enda otuz üç on modu çıkmış la.
Tabi oğlum.
Adamlar pro oğlum ya.
Şu an gece oluyor.
Ve ben yemek yiyorum.
Ve ben kömür arıyorum.
Lan oğlum her yere crafting table bırakma lan.
Tamam.
Araya gidiyorlar.
Allah'ım ya. Her yere crafting table diyor. Ha? Oğlum ben oradaki crafting table'ı bırakmamıştım ki.
He bırakmadın oğlum, <laughs> bırakmadın.
Bırakmamıştım. Onunla bir şeyler yap bir şeyler yapacaktım.
Gittim aldım lan.
Gittim aldım ha ben.
Ya oğlum ya. Müzik kapalı.
Ha kömür buldum.
Aferin.
Oo maden buldum aşağıda.
Oo. Ben de aşağı kazayım da ben de bunu. Aha buldum. Oo Iron. Oo Enderman.
Tamam sen. O. <laughs>
<laughs> Hello Ender kardeş. Oh ölmedim.
O iron, o enderman. O.
<laughs>
Ben şimdi ışığa çıkıyorum. Biraz meşale yapacağım. Ayrıca yemek yapacağım. Ayrıca yatmamız lazım. Yukarı çık la. Ya da T P at diyeceğim.
Enderman'le kapışayım mı? Allah. Hayır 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 hayır.
Yukarı çık yukarı. T P atma da.
Bekle he. Çıkıyorum.
Buraya aslında kurulabiliriz. Şu çölün oraya.
Dur yukarı geliyorum.
Yemek.
Arkamdan gel. Oo kömür buldum.
Al kömür, kömür al. Kömür önemli.
En önemlisi diamond.
Ama diamond kömürden oluyor.
Hayır.
Evet.
Minecraft'ta öyle bir şey yok.
Minecraft'ta yok ama gerçek hayatta öyle.
<laughs>
Elmas kömürden olur.
Yemin et.
Evet.
Tamam o zaman biz bu taş kömürlerini sıkarsak
Sıkarsak.
çıkar.
Dene bakalım. Çıkarsa bana da haber ver de.
<laughs>
Boşuna uğraşmayayım lan. Aşağı inmek için.
Çabuk gel yukarı.
Oğlum kömür kaz dedin. Kömür kazıyor.
Bir bitmedi mi? Bir bitmedi.
Yok, daha yeni bitti.
Ha.
Bakayım yirmi altı tane kömürüm var.
Oğlum çabuk yatmamız lazım ya.
Geliyorum lan.
Ya yatacağım.
Oğlum sen op değil misin?
Opum.
Yatsı var.
Yat zıbar.
Sabah olur.
Senin de yatıp zıbarman gerekiyor biliyorsun da.
La oğlum Notch amca şey yaptı. İki tane op varsa yarı yarıya biri yatıyorsa sabah oluyor.
bir yedi iki oynuyoruz şu an. Farkındasın değil mi?
La oğlum Notch amca yaptı, sen yap. Biliyorum. Biliyorum ben.
Noç amca.
Ben bir altı dörtte de yap, yatınca öyle oluyordu.
Heh, şöyle koyalım. Yatıyorum.
Yatsı var. Dur çıkıyorum, tamam dur. Aa, kazmam kırıldı. Tahta kazmayla devam edelim. Diyorsun T P'den mi? Ah yarım saattir kazıyorum. Bakayım kaç... Kardeş sen kaçıncı şeydesin? Kattasın.
Ben.
He, kaçıncı kat ora?
Ee, ee, altmış dört. <clears throat>
Oo, az kalmış.
Dur sana da yapayım la yatak. Kalma öyle. Mal gibi. Yok zahmet.
elli dokuz,
Kafa kafaya verip yatacağız.
altmış, altmış bir, altmış bir, ne?
Ana ben şeyi açtım. Skype'ı açtım şu an. İnşallah videoya bir şey olmamıştır da. Neyse ben buraya cevap yazıyorum.
üç,
Bir şey olmuşsa orayı keserim.
altmış dört.
Olmamışsa sıkıntı yok.
Ben daha yeni dörtlere geldim kardeş ya. Oh çıktım. Dünya. Zıbar.
Hadi la. Zıbar. Lütfen. Çok zahmet olacak ama. Heh tamam.
Kafan öne eğik lan.
Sana et bırakmadım al.
<laughs> Bak tamam. Göreceğim ben seni.
He.
Ben şuradan aşağı ineyim.
Oğlum benim gittiğim yer daha karlı.
Dur oğlum ya. Şurada bir merdiven yapmaya çalışıyoruz.
Aha ben aşağıdayım. Şşş.
Ya bir dur. O demir buldum.
Oo, çok büyük başarı. Ben yarım saat önce buldum.
Tabii oğlum. Ya senin.
<laughs> Oğlum canım çok az ya. Yemek ver. Açım ben. Videodasın değil mi lan?
Geber. Evet.
Kırmızı ışık var mı o F P S yerinde?
Kerem şu an videonun...
Tamam. Her zamanki ben.
Evet. Kendinin de biliyor olması çok güzel, biliyor musun?
<laughs> Ne yapak?
Bura merdiven.
Alış şansı.
Şekil merdiven. Evet.
Nereden geldin lan?
Yukarıdan. Kafana atladım.
Yemek ver lan. <laughs> Lan bilerek vurmadım.
Al.
<laughs> Yemek. Bir tane versen yeter.
Şimdi mi söylüyorsun?
Ben aşağı doğru kazıyorum.
Ay ay ay. Bu videoda hiç eve başlamadık bile.
Ne yapak oğlum? Cobblestone'la yaparız ya evi. O lav sesi.
Evi hallederiz, ev kolay iş.
He. Burak olduğunca hallederik.
Bir dahaki videoya zaten Burak da gelir.
He. Çok süper bir merdiven yapıyorum şu an.
Hmm. Şu an ne yapacağımı bilemez durumda olan.
Oo iron.
Ya oğlum merdiveni niye bozuyorsun ya?
Ay. Orada merdiven mi vardı lan? Neyse. <laughs>
Üstünü kapattım. Na, na. Ee, bu arada beş dakika daha çeker bitiririz videoyu.
Kaç?
beş.
Oğlum video kaçıncı dakikada?
Bilmiyorum şu an. Ama bayağı olmuştur zaten.
Lav sesleri daha da artıyor ve katman kayasına geldi.
Ha. Allah. Şimdi ben yukarı çıkıyorum.
Bura nere lan?
Kabuldan evimize başlayayım. Çok çirkin bir ev olacak.
Önümü mü kapattın lan?
Ben mi?
He. De.
Ben niye önünü kapatacağım lan?
Al. La oğlum.
Şimdi burası kazı alanı. Buraya özel.
Bir de kapatmadım diyor ya.
Çaktırmayın.
Sen açtın delik oradan mı? Tamam.
Ya. Şu an böyle küçük bir
U, ı! Düşürdüm, düşmedim.
düşürdün mü?
Düşüyordum, düşmedim diyor.
Düşürdüm düşmedim. Düşürdüm düşmedim lo.
Neyse. Kaç kat olacak? Yukarı doğru.
Şu an bunu kat olması için yapmıyorum. Kafayı kapatsın diye. Kafayı derken çatı anlamında. Çatısı olmaz. Neyse ben konuşamayacağım.
Tamamdır. Zombi mi lan o?
Şu an yüz yirmi F P S sabit alıyorum la.
Altı, altında zombi var.
Geber. Çok tatın. Şöyle bir kat daha yaparım. Sonra bu evi böyle bitiririz. Sonra videoyu böyle bitiririz.
Sonra biter. Sonra Burak gelir.
Sonra burayı böyle bitiririz.
Lan aşağı iniyorum.
Ya oğlum ya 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 ya. Yardım et şuraya. Yardım et şuraya.
Şurayı kapatıyorum.
Yardım et, yardım et. Şuraya kabul koy. Şuraya da kapı yapayım.
Cobblestone bol kardeş bende.
Evet, bu yavaşlıkla inşallah bir dahaki seneye
<laughs> Ne yapayım oğlum?
seni bekliyor.
Benim yapacağım bir şey var.
Çünkü bende kabul kalmadı.
Ah.
Ha.
Bitir.
Allah'ım yarabbim ya.
Al. Ah, hızlı olmaya çalışınca böyle oluyor işte.
Çek.
Al <laughs> lan, önüme geçme önüme.
Kır şunları.
Şu, şunları da kır.
<laughs> Lan oğlum. Hep senin yüzünden oluyor her şey.
Şunu da. Hah.
Ortalığı paramparça ettik.
Eyvallah. Tamam. Ne neyse.
Bak taşı bekle.
Kapanış yapacağım.
Hadi kapat.
Gel şöyle. Dışarı gel. Şöyle bak. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İlk videomuzdu. O yüzden bir videoda daha beraberdik derken ne demek istediğimi anlamadım ama neyse, ben kapatıyorum. Hadi.